Ah ah, gıran girdi gıran, çıkmen demek kolay de. Bu çiziyi, bu ciziyi kim çekecek arkadaş? Genç mi kaldı deven karı şu köyde? Fidanları, fidanları kim dikecek arkadaş? Uyarız da evde kalın çağrına, karışmayız sonra karın ağrına. Şu toprağın yarıp kara bağrına, tohumları, tohumları kim ekecek arkadaş? Bellimezsek baharında toprağı, yeşerir mi umutların yaprağı? Zindan olmuş memlekette şafağı, uykusundan, uykusundan kim sökecek, kim sökecek arkadaş? Aldırmazsak okusuna doğanın, bak kahrına kumpir ile soğanın. Yarın yemle samanları sağının, aharına, aharına kim dökecek arkadaş? Sizler zorluk görmediniz dağcına, düşmediniz derdin kızgın sacına. Ocağında acı basıp acına, bağırsan, bağırsan da kim bakacak arkadaş? Zannetmeyin sözlerimde zıtlık var. Üretmezsek yokluk, açlık, kıtlık var. Arkasından düşün ne olacak bu civar? Tasılanıp, tasılanıp kim çökecek arkadaş? Nahadavın meymenetsiz korona, boyu posu devrilesi korona. Gitme yonda insanın hiç zoruna, hasradık, hasradık çor çocuğa, toruna. Bununla başa kim çıkacak arkadaş? Kim çıkacak arkadaş?